Evet.
Evet, koğuşlar aynı. Hep şey,
Evet, aynı koğuşlar.
gördüğünüz gibi koğuşların şeyi burada.
Tamam. Dört koğuş var. Birçok koğuşu gezdik. Burada sanki diğerlerine göre biraz daha ufak bir koğuş. Yine havalandırma aynı şekilde. Tekrar çamaşır makinesi var bak. Koğuşlarda genelde oluyor. Bazı cezaevlerinde çamaşır makinesi ayrı oluyor. Burada yine mutfak, çamaşır makinesi.
Zengin koğuşlarda olur çamaşır makinesi.
Evet, e, fırında aygaz var. Bakın şu anda cezaevlerinde fırında aygaz bulunmaz. Sanırım burası, evet, idari personelin bulunduğu bir yer mi dedim ama değil, koğuş.
Yok, burası da koğuş.
Demek ki koğuşta varmış. Fırında aygaz var. Şu anda elektrikli ısıtıcılar olur, semaver olur. Hesap makinesi hesap yapamaz hale gelmiş. Evdeki hesap çarşıya uymamış yani. Sayın abi. Evet.
Makineler çalışıyor ama.
İşte zamanında kader mahkumlarının e,
Makineler çalışıyor. Yıkım şeyi başladı.
araba resimleri asmışlar posterlere.
Riskli olmasın.
Tamam, tamam gideceğiz.
Cemil Tekin. Yık, yıkım başlıyor. Yıkım şeyinde.
Tamam, çıkıyoruz abi. Yıkıma devam edilecek, çıkacağız.
Gel ben şu berber şeyini gör, gör de.
Son şu tarafa da bakalım çünkü
Gel berber şeyine bak. Aynı yerlere.
öyle miydi? Geri mi çıkıyoruz?
Evet, berber bak.
Evet.
Orada
Evet, Tatangalar Sakaryaspor'u görelim.
Anlarım canım.
Sevgili Bülent Kemal. İşte bir başka koğuş, yine bir başka koğuşun da e, havalandırması. Tatangalar bin dokuz yüz altmış beş Sakaryaspor.
Evet, Tatangalar her yerde.
Tatangalar her yerde. Bravo Tatangalar. İşte görüyorsunuz. Burada da yine gezdiğimiz bir koğuş.
Koğuşlar şöyle girmeyin isterseniz.
Evet, yalnız bu biraz daha zengin koğuşu gibi duruyor. Ee, sanırım bu koğuş ağasının yeri. Bülent Kemal, ben öyle algıladım.
Aynen.
Yani biraz daha farklı duruyor. Eski Türk filmlerindeki koğuşların görüntüsü, koğuş ağasının yeri sanırım. Evet, işte özel dolaplar, dışarıdan gelme dolaplar, özel yapı pek cezaevlerinde bulunamaz. Burası bir nevi zengin koğuşu herhalde.
Zengin koğuşu birinci koğuş abi.
Birinci koğuş muydu?
Burası fakir koğuşu. Oradan arabanlar buraya geliyor.
Evet.
Yemek dahil.
Evet, sen de biraz antrenmanlısın bu konuda değil mi?
Ben öyle fakir gömüyorum.
Evet, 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 evet. İşte burası resmen bir tarih.
Bu burada da yüz var mı?
Burada Hendekli kardeşlerimiz var. Aynen içeride yatanlar daha öncesinde. Onlar da yıkılacak olan cezaevinin e, yıkımına gelmişler.
Abi
Hatıraları tazeleniyor.
bir de bir şey söyleyeyim. Ben buraya geldiğimde eski abiler eee Fatih yani ölmedi gerçi de.
Evet kardeşim.
Erdal abi var dedi ki bu sandalyeyi böyle yaptırdım dedi. Çok kolay dedi. Benim kestiğim sandalye de burada duruyor.
Evet, görelim. O sandalyeyi de görelim. İşte güzel bir tablo. Evet.
Bu sandalyenin ayakları böyle on on beş neden biliyor musun?
Neden kesilmiş?
Ee, böyle ben mesela buraya çıkardım, böyle insan kendini huzurlu hissediyor. Şöyle alçakta. Alçak gönüllüyüz ya.
Evet.
Böyle alçakta oturup ayaklarımı uzatıp burada çok rahat e, zamanını geçirebiliyor. Ben de bunu alıp götüreceğim hatıra olsun diye.
Hatıra olarak, evet.
Evet.
Çektik mi Bülent? Evet.
İsmet. Ben, berberde tıraş oldum mu hiç? Ben on günde oldum ben.
Evet, berber.
Bir sefer oldum.
Namaz da kıldım.
Evet.
Mescit var sağ tarafta.
Bir de son olarak zengin koğuşuna gidelim. İsmet'in dediği gibi.
Birinci koğuş abi, zengin koğuşu. Bütün ağır abiler oradaydı.
Ferit, Ferit, Ferizli'de yaptın mı?
Yaptım. G V'de de yaptım.
Evet. Ferizli'de yaptıysan beni iyi bilirsin. Ben de radyoda Kader Mahkumları programı yaparım. Bunun için çekiyoruz bu görüntüyü.
Ha olur, doğru doğru.
Gel berber şeyi. Evet, şu anda berber. Berber koltuğuna oturalım mı?
on gün içerisinde bir sefer tıraş oldum ben burada.
Evet. Evet, burası berber, görüyorsunuz.
Evet.
Tıraş fırçası bile duruyor.
Evet, hala.
Onu da alalım, hatıralarımızı saklayalım.
Tabii dışarıdan geliyorlardı berberler.
Tabii bu şimdi yarı açık cezaevlerinde mesela buraya iki bin on beş iki bin on altıda Selim Altıparmak geliyordu.
Berberler dışarıdan gelip şey yapıyordu. Onu alma, mikrop olur onu. Onda mikrop olur.
Selim Altıparmak geliyordu.
Hatıra abi.
Cuma günleri geliyordu namazdan önce tıraş edecekleri ederdi.
Evet.
Ondan sonra namaza kadar giderdi.
Gider.
Ondan sonra
Ben bir sefer oldum burada. on gün kaldım kısa süre ama bir sefer oldum burada.
sığdırdım buraya abi tıraşı.
Evet.
Evet, Fenerbahçeli berber demek. Fenerbahçeli.
Şuradan fotoğraf çekelim birimize.
Para.
Evet.
Çekiliriz.
Orhan abi.
Çekiliriz. Daha bitirme yayını.
Yok, bitirmedim.
Çek, öyleyken de çekebiliyor. Evet. E, son son daha, daha gezilecek yer var mı Orhan abi?
Şu an yok, bu kadar gezdim.
Şu an yok. Evet, burası e, berber ve e, buradan da birinci koğuşa geçip bitirelim abi.
Evet. Evet, dışarıdan dışarıdan be, evet, dışarıdan berberlerimiz berber gelirdi.
Orada zenginlerin koğuşu varmış ya. Evet.
E, tıraşını yapardı, giderdi. Günübirlik gelirdi.
Evet. Evet. Birinci koğuşa geçerek oradan da gidelim. Evet. Görüyorsunuz buradan da bir namazlık aldık. Hatıra kalsın diye. Bizim yaptığımız iş gereği bizim için önemli. İşte tıraş fırçası. Evet.
Saç bak, en son kesimden saçlar da duruyor.
Evet.
Evet.
Tek tekleri gördünüz mü abi?
Evet,
Evet.
altmış yıldır tam koğuşlara sahip olamadım.
Hücreleri göreceğiz şimdi. Evet, nerede hücreler?
Bu mescidin anısını biraz anlatayım mı? Burası da aslında bir alandı, boş bir alan.
Tabii.
Ee, burayı aslında mahkumlar yaptı. Ama öncülüğünü yapan da Zahit Şan'dan Mustafa Baltacı'dır buranın.
Evet.
Zahit Şan da benim aynı zamanda dayım.
Zaten benim zamanımda da Zahitcan vardı ya, o işte.
Zaten hep buradaydı. Burayı mahkumlar, şunlar hep mahkumlar yaptı.
Evet.
Sevgili Yaman, buraları çekelim.
Minberi mahkumlar yaptı.
Bunlar e, tamamen mahkumların el emeği, göz nuru, mahkumların emeğiyle yapılmış cezaevinin e, tek mescidi.
Halılar da mahkumların topladığı paralarla alındı.
Vallahi helal olsun.
Ve her cuma günü burada cuma namazı kılınıyor.
Her cuma cuma namazı kılınacak duruma getirilmiş mescit.
Dışarıda imamlar da
Evet.
İşte dini kitaplar vesaireler.
Burası ağır cezanın şeyi.
Mesela şöyle ben burada bir Hendek'te suç işledim. Yarı kapalı ya burası. Elimi ağara gittiği anda beni burada rahat buraya Buradan kaçma ihtimali çok yüksek olduğu için buraya aslında burası yıllarca süngerli
Evet.
Evet.
odası. Tek tekler artık kalktı. Süngerli odaya dönüştü.
Evet, eski tek tek tek. Evet.
Mescidi de geride bıraktık. Hücre vardı abi.
Hücreler burada tek kişilik.
Evet, çift kişilik.
Çift kişilik mi?
Evet.
Buraya bir ışık tutabilir miyiz? Evet, burası hücre.
Evet, burada tuvalet, banyo, ranza.
Evet.
Çift kişi ama genelde tek kişi kalıyor.
Oğlum yıkıma başladı mı
Gelin buraya.
Başladı.
Vuruyor.
Hücreler küçük olur zaten.
Kişi şöyle, burada içeride e, suç işleyenler var ya, içeride suç işleyenler yarı kapalıda
İki kişilik hücre. İçeride suç işleyenlerin e, ceza aldığı alan, ceza aldığı
Evet, buyursunlar söyle de Hikmet çıkalım.
Ya da Cemil
hücre.
Beyler hadi yıkım kapı kapanıyor, çıkan hadi.
çıkın çıkın hadi. Eyvah eyvah yıkılıyor.
Evet. Bir bir derdim, bir de şurada çek.
Yıksınlar ya, cezaevleri kalmasın.
Evet. Ziyaret bitti. Dışarı çıkıyoruz. Cezaevinin yıkımına devam edilecek. Biz cezaevini gezdik. Hatıra kalsın belgesel niteliğinde e, sizlere sunduk. Cezaevi yıkımına devam ediliyor. Biz bitiriyoruz. Ee, bütün izleyecek olanlara, izleyenlere selam olsun. Hayırlı günler.
Hadi boş.